Merhaba, The End of the Beginning Call of Duty ikide benim en çok sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Call of Duty iki benim en çok bitirdiğim oyunlardan aynı zamanda. Hatta bir dönem bölümleri ayrı ayrı istediğim sıralamada bitirip bunları not ediyordum ne kadar bitirmişim diye. Lise zamanıydı galiba. En son saydığımda on üçüncü kez bitirmiştim. Sonrasında da tabii ki oynadım. Ve, e, bu oyunun ilk oyuna kıyasla tabii ki daha iyi grafikleri, daha iyi sesleri vardı ama bir farkı da bölümleri geçtikten sonra ana menüde tüm bölümler beliriyordu ve siz oradan istediğinizi seçebiliyordunuz. O güzel bir özellikti. Ama, e, bu videoda <clears throat> Call of Duty ikiden değil de daha çok bir anımdan bahsetmek istiyorum size. beş altı dakikalık bir video olacak zaten. Eee, Call of Duty iki çıkalı daha birkaç ay olmuştu. Aynı zamanda Doom üç Resurrection of Evil eklenti paketi de yeni çıkmıştı ve bu oyunları performanslı bir şekilde oynayamıyordum bilgisayarımda. Bir yaz tatil dönemiydi. E, tabii ki para da yok, daha öğrenciyiz sonuçta ve bir gün, e, Haznedar civarlarında bir kırtasiyede, e, kırtasiyenin camında afiş görmüştüm. Afişte günlük yüklemede çalışacak eleman aranıyor diyordu. Günlük ücret de galiba yanlış hatırlamıyorsam ya on beş liraydı ya otuz liraydı. Yani tam bir gigabayt RAM alınabilecek paraydı o. Bende de galiba bir gigabayt RAM vardı. Dolayısıyla onu koyunca iki gigabayt olacaktı. Ve böylelikle hem Call of Duty ikiyi hem de Doom üçün eklenti paketini daha performanslı bir şekilde bilgisayarımda oynayabilecektim. Başvurdum. Bana dediler ki, e, bir lojistik firmasına gideceğiz. Yeni Bosna'da, ismini vermeyeyim şimdi. Bayağı da büyük bir firma. Ve günlük yükleme işte sabah sekiz dokuz gibi başlayıp akşam sekiz gibi falan bitiyor. Öğlen işte birkaç dakika mola var, yemek vakti vesaire. Paranı alıp gidiyorsun. Sonra senden memnun kalırlarsa ve sen de istersen tekrar daha sonra gelebiliyorsun diye ve ufak tefek şeyler taşındığından, taşın, taşıyacağımızdan bahsettiler tırlara. Tamam dedik, kabul ettik. Tabii benim aklımda o bir gigabayt RAM'i alıp yaz tatilimde oyunlarımı rahatlıkla oynayabilme, e, düşüncesi var. Ertesi gün oldu. Servis bekledik, bindik ve yükleme alanına gittik. Tırlar sırayla dizilmişler. Hepsinin içi boş tabii ki, kasalarını biz dolduracağız. Bize demişlerdi yani, yani bana.
Demişlerdi yani e, işte ufak tefek şeyler taşıyacağız. Oraya gidince <laughs> gördüm ki öyle bir şey yok. E, bir yandan adamlara hak da verdim tabii. Çünkü ağır şeyler taşıyacaksınız saatler boyunca ve neredeyse hiç dinlenmeden deseler çoğu insan kabul etmezdi ki herhalde böyle bir e, olaya başvurmuşlar, ufak şeyler taşıyacaksınız diye. Hatırladığım kadarıyla e, orada rulo rulo bildiğimiz salonlardaki büyük e, halılardan taşımıştık. Fazlasıyla hem de taşımıştık. Diğer taşıdığım şeyleri hatırlamıyorum ama hemen hemen hepsi büyük şeylerdi. Küçük şeyler yoktu. Ve şöyle bir konu var ki ilk etapta yani boş kasanın zemin kısmını doldururken yorulmuyorsunuz haliyle. Ama ne zaman ki yüklüyorsunuz yüklüyorsunuz en tepeye de yüklemeniz gerekiyor. O zaman o halıları kaldırıp o yorgun halinizle o tepeye koymanız gerekiyor ki o çok zor bir şeydi ve e, bu yüklemeyi yaparken sol kolum şöyle oldu. Böyle kaldı. Kasıldı. İnmiyor. Kas çekmesi gibi bir şey oldu herhalde. Ve e, <laughs> biraz mola vermek istedim. Hemen ustabaşım artık kimse o geldi. Niye duruyorsun, hadi çalışsa dedim. Kolum şey oldu. E, dedi ki yani istemiyorsan bırakıp gidebilirsin. Bunu dediğinde de saat akşamın sekizi falan. Yani mesainin bitmesine artık bir saat bir şey kalmış. Yarım saat mi neyse. Dedim oldu. Ne kadar akıllısın ya. Sabahtan beri çalışıyoruz ki öğle yemeği arasında dahi neredeyse dinlenmemize, dinlenmemize hiç izin verilmedi ki yemek de çok kötüydü. Yemeğin yenildiği yerde çamurlu bir yerde zaten. Zemin çok pisti. Orada şunu düşünmüştüm. Ben bir günlük şu an için bir günlük buradayım. Hani paramı alacağım, RAM alacağım, oyun oynayacağım. Ama buraya her gün gelen, her gün gelmek zorunda olan bir sürü insan var ve böyle kötü şartlarda çalıştırılıyorlar. Mecburen çalışıyorlar. Bir yandan da üzülmüştüm tabii ama mesaimi tamamlayıp paramı alıp akşam eve gelmek için caddeye çıktığımda yani öyle bir yerdeydi ki o depo sanki böyle bir Amerikan korku filmindeki kasabalar gibi bir yerdi yani. Etrafta neredeyse hiçbir şey yok. Bindiğim minibüste bile minibüsün çaldığı müzikten içerideki insanlara kadar her şey çok farklı şeylerdi. Yani farklıydı, korkmuştum ve eve geldiğimde rahatlamıştım ama şöyle bir şey hissetmiştim o an eve geldiğimde, tabii ailemle de paylaştım. O ana kadar belki de ilk kez bu kadar terlemiştim. Sırılsıklam terlemiştim çalışmaktan. Yani sanki üzerime su dökülmüş gibi. Çok <laughs> yani hala bakın üzerinden yıllar geçti ve unutamadım. Herhalde unutamam da ve bu şekilde arkadaş ortamlarında ya da ilk defa videoda söylüyorum. Böyle anlatmaya da devam edeceğim herhalde. Ertesi gününde hemen Bilgisayarcıya gitmiştim. Matrix bilgisayar vardı benim sevdiğim bir yerde. Devamlı oraya giderdim. RAM alıp takmıştım ve önce Call of Duty iki, sonrasında da Doom üç eklentisi de başta olmak üzere ardından Half-Life ikiden tutun da diğer oyunlara kadar güzel bir yaz dönemi geçirdiğimi hatırlıyorum. Yani RAM için, yani oyun için nelere katlanmışız. Güzel ama güzel bir tecrübe olmuştu tabii. Gördüm neler oluyor, neler bitiyor dünyada. Tabii daha neler neler var. Bu arada bu, bu gösterdiğim bölümü de az evvel oynayıp kaydetmiştim. Oyun oynarken her zaman konuşmak pek bana göre değil. Bazen becerebiliyorum, bazen de odaklanamadığım için habire başarısız oluyorum. Ee, o yüzden önce videoyu çekeyim, sonrasında yani gameplay videosunu çekeyim, sonrasında üzerine konuşurum dedim. Böyle bir macera yaşadım. Tabii bu tip maceraları yaşayan pek çok oyuncu vardır. Yani çoğumuz <laughs> yani daha çok ilk Atari'mi anlatırım bir sonraki videoda ya da başka bir videoda diyeyim. O da ilginçti. Minibüs paralarımı biriktirerek ikinci el bir bilgisayar toplar gibi Atari toplamıştım. Siyah Terminator markaydı. Onun detaylarından da dediğim gibi başka bir videoda bahsederim. Şimdilik şu görevi tamamlayayım. Ardından da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın.
Regroup at the docks! Let's go! Let's go! Stand down! Forward! Cover! Find some bloody cover! See you in hell or Berlin, whichever I get to first! This building's clear! Go!
Well, that's a spot of luck. Not bad, McGregor. Nice find. All right, listen up. We're finished here. Well done, boys.
I'll drink to that, sir.